Onun dışında bu takıma yarın Ghezzal girdiği zaman zaten teknik direktöre çok fazla falan ihtiyaç yok. Yusuf falan girince falan.
Tabii canım ya.
Tabii.
O takım zaten çok üst düzey bir takım. Yani bireysel oyuncularla. Ama önemli olan sen bir takım yarat ve takım ruhu yarat ve takım oyuncularına da sahip çık. Ersin sözleşmeye imza atmamış duyduğumuz. Hayır abi.
Aynen.
Seni ne ilgilendirir abi?
Öyleymiş.
Bir dakika diyeceksin, ben oynatırım. İster atar ister atmaz seni ama bana lazım. Ha ama aslında siz buraya kaleci alacaktınız sezon başı. Beşiktaş'a kaleci de ayrıca lazımdı sezon başı bir tane daha. Sakatlansa ne olacak bunlar? Bir şey olsa efendim veya atılsa.
Atılsa ne olacak? Oyunlar atılsa.
Onun için zaten buraya bir tane bir kaleci lazım. Gelelim ön tarafa. Bakıyorsun öyle bir oyuncu değişiklikleri yapıyorsun ki yani sanki kendin yani anlaşma imzaladın her maçta 4 oyuncu 5 oyuncu değiştireceğim gibi. Ya değiştirme ya. Bırak oynuyor ya. Sen Muleka'yı niye oyundan alıyorsun arkadaş? Alma. Gedson'u almasan niye alıyorsun oyundan? Oynuyorlar bunlar ya. Bunlar yaratıcı oyuncular. Her an oyunun kaderini değiştirirler içeride.
Doğru.
Onun için yani içeriden de aldığım duyumlar, ben diyorum ki takım çok iyi ama abi diyorlar hoca çok dezavantaj. İşte bak sezon başında bu konuşmayı yaptım.
İçeriden mi söylüyorlar bunu?
İçeriden derken yani kulübe yakın çevreden insanlar hep hoca ya.
Beşiktaş camiasından aynen.
Takımdan değil yani. Takımdan. Yani sen evet biz sana sahip çıkalım. Sonuna kadar seni destekleyelim. Ama sen bugün Necip oyundan alarak beni üzdün. Ve Beşiktaş taraftarı o an oğlu çıksa o pozisyonda oyundan oğlunu bile yuğular. Böyle Beşiktaş taraftarı böyle bir duygusallığı var. Ama ertesi hafta onu bağrına basar. O ayrı bir konu.
Çağıracaklar tabii.
O ayrı bir konu. Ama onun için Beşiktaş'ta yanlış oyuncu değişiklikleri yapıyorsun. Ön tarafı çok oyuncu doldurdun. O bir tane oyuncu var. Oyuna girdi. Benim gibi kafası. Redmond mu?
Evet öğretmen.
Çok iyi futbolcu.
Southampton'dan gelen.
Eyvallah. Tamam. Ama Beşiktaş'ın ön tarafını doldurdunuz. Yine söylüyorum. Beşiktaş'ın arka tarafında sıkıntı var. Beşiktaş'ın stoperlerinde sıkıntı var. Sezon başından beri söylüyorum. Alın bir tane yabancı dedim.
Aynen.
İlle yerli yerli dediniz. Alın bir tane yabancı. Ön tarafta gerekirse Cenk'i oynatırsın. Salih Uçan'ı oynatırsın. Öteki tarafa Necip'i koyarsın veya bir şey yaparsın. Ama önce bir arkayı sen sağlam tut. Arka tarafı. Onun için ben ama yine bugünkü mağlubiyete bir şey demiyorum. Ben Beşiktaş'ı yine beğeniyorum. Beşiktaş'ı yine kadrosunu çok güçlü buluyorum. Yine benim için şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi söylüyorum Beşiktaş'ın. Ama hocayı kontrol etmek lazım. Bu da Beşiktaş yönetiminin işidir. Hocayı da sorgulayın arada sırada.
Valerian iyi olmadı değil mi?
Hocayı arada sorgulayın. Buyurun hocam.
Çok güzel, tebrik ediyorum. Çok güzel konuştunuz.
Necip'i çok kötü sattı. Eğer kaleci imzalamadı diye Ersin ona baskı yapıyorsa ve bundan dolayı oynatmıyorsa Valerian İsmail'in sadece hocalığı değil, adamlığı ve insanlığı da tartışılır.
Evet, mukavele yok. Demin Halil Umut'a söyledin, ona da sen yemin ediyorum iyi bir insan değilsin.
Hayır. Valerian İsmail'in surat, mimik, jestlerinden iyi bir insan değilsin demem, bilakis iyi bir insansın ama zayıf karakterli misin bilmiyorum.
Halil Umut değil mi hocam?
Bakacağız.
Halil
5 numarayı
Bakacağız.
Umut kötü insan mı hocam?
versenize bir.
Bakacağız.
5 numarayı görmek istiyorlar. Bir gelsin ekrana.
Nedir bu kardeşim?
5 numarayı bir görelim. Bu pozisyona ne diyorsun hocam?
Hayır. Hayır. Bu pozisyon kırmızı kartlık bir pozisyon değil. Burada tokat yumruk yok. Suratından şöyle çeneleri, siz tokat görmemişsiniz. Yumruk görme. 3 gün önce bir olay var. O zaman yumruğun kralını görürdünüz. Şimdi bu bir şey değil. Bu suratından itiyor. Suratından itiyor. Bir şey değil. Bu
Hocam Halil Umut Meler pozisyonu görmüyor bile
Hocam
hayır.
burada.
eyvah! Kriminal dosyalar açılıyor.
Normalde bunun cezası sarı kart. Fakat VAR sarı karta müdahale edemediği için eğer burada tokat, gerçek harbi bir tokat olsa veya yumruk olsa VAR diyecek hop kırmızı kartlık bir iş var. Bu kırmızı kart değil. Sarı kartlık bir olay. Ama görmedi Halil Umut Meler.
Görmüyor. Bak orada zaten senin yanında hocam, bak sana.
Veya görmek istemiyor. Veya arada kalıyor, arada kalıyor. Ama bu kırmızı kartlık bir olay değil.
Senin yanında hemen.
Şiddet açısından.
Değil. Peki. Evet.
Vay Halil Umut vay.
Şimdi herkes şunu konuşmaya başladı artık ligde 6 hafta bitti, 7 hafta, 7. hafta geliyor. Yavaş yavaş da ilerliyor.
İyi ki doğdun Apo.
Bir Yusuf...
Hayda bir daha öpüşüyorlar.
Ne oldu?
Ben bir daha doğum. Bir daha doğmuşum.
Tekrar doğdun. Bir daha
Bir
Bir Yusuf Demir.
doğdun.
daha doğdun.
Habire doğuyorum ben.
Çift doğum.
O 3 dakika.
Son pozisyon.
<laughs> 3 dakikada bir doğuyorum.
Son pozisyonu bir getirelim ekrana. Son pozisyon gelsin. Bu arada Yusuf Demir'le ilgili olarak bir haber geldi. Şenol Güneş'ten bir cevap gelmiş.
Avusturya.
Evet.
Evet. Bu pozisyon hocam.
Ne bu?
Yukarı kafaya çıkıp düşüyor hocam aşağıya.
Ne var bunda?
İşte görmüyor, soruluyor.
Ayağa bak hocam.
Ne var ayağı istiyorsan bağırsağına girsin.
Ayak, futbolcunun ayak.
Hayır hayır onu söylüyorlar yani.
Görmüyor, görmüyor.
Şimdi beyler bakın.
Bilerek mi
Kasıt yoksa...
Hayır diyorlar ki siz Beşiktaşlısınız göstermiyorsunuz
bilmeyerek mi ha?
Hayır, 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 hayır.
da alakası yok yani sırayla gidiyoruz onun
Hayır.
Oo.
için.
Şimdi bir dakika. Kafaya çıktı, altta kaldım. Üzerine düştüm.
Beşiktaşlıkla falan alakası yok.
Kramponlar karnına girdi. Kart mart yok. Kasıt yok.
Ayrıca hakkını vermedik.
Kasıt yok.
Sevgili Emre Belözoğlu'nu tebrik ediyorum. Başakşehir takımını kutluyorum.
Bravo, bravo, bravo Emre'ye.
Sevgili Göksel Başkan tebrik ederim. Şahane bir takım kurmuşsunuz. Emre Belözoğlu'nu da kutluyorum. Harika bir takım yaratmışsınız. İnşallah devamı da gelir. Avrupa'da da harika gidiyorsunuz. Müthiş oynuyorsunuz. Biraz arkada böyle riskli paslar yapıyorsunuz. Arka tarafta biraz öyle çıkmaya çalışıyorsun ama bir bildiğim vardır Emre. Senin futbol kalitene, futbol bilgine her zaman saygı duyuyorum. Ama tebrik ediyorum. Harika bir takımsınız. Her zaman böyle devam et. Gurur duyuyoruz Emre'cim seninle.
Evet.
Ve bir de şu rotasyon işleri var biliyorsun değil mi?
Lütfen.
Emre galiba maçtan sonra söylemiş. Böyle bir şey okudum. Eğer söylemişse ağzı bal yesin. Bu rotasyon şeyiyle safsatasıyla yıllarca takımları böyle yediler. Tamam mı? Safsata dediğim şey şu. Bak işte. Demiş ben rotasyon diye bir şeye inanmıyorum. Sahaya iyi maça en iyi kadronla çıkacaksın demiş Emre Belözoğlu.
O kadar.
Doğru söylemiş. Daha 3 gün önce bu takım İskoçya'da Hearts diye bir takımı 4-0 yendi.
İskoçya'daydı.
Bugün geldi. En zor maçlarından birini oynadı. Ve fizik açıdan hiçbir sıkıntı yaşamadı oyuncular. Hatta bence daha çok mücadele ettiler. Ya çok mücadele ettiler, öyle değil mi?
Evet.
Demek oynayabiliyor insanlar. Yani oynayabiliyor. Bunu bahane eden özellikle bu Türk antrenörlerden nefret etmeye başladım ben. Hep bahane. Bir şey olur, oyuncularım yorgun. Şöyle oldu. 3 maç haftada 2 maç yapmak işte o. Ya ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Ayıp vallahi ayıp ya.
Ya ayıp ya.
Ulan
Çarşamba günü maç oynayan bir adam pazar günü bir daha maç oynar kardeşim. O aradaki 3 günde hocalar antrenman temposunu ona göre ayarlarlar.
düşürürler.
Anladın mı? Daha düşük tempoda futbolcu diri hale gelir. Bak bugün en güzel örneği Emre Belözoğlu örneğidir. İskoçya'da daha 3 gün önce 4-0 Hearts diye takımı yenen, bayağı da giden, yol bir de diyorlar oradan yol geliyorsun, yol geliyorsun. Ha geldi işte, ne oldu? Geldi en zor deplasmanlardan bir tanesi Vodafone Park'ta yendi gitti. Ve olağanüstü de bak çok direndim, çok. Bak Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki baskısına ligdeki biraz orta sıranın altında takımlar mümkündür direnemez.
Dayanamaz.
İşte zaten ondan önceki maçları 4-4 oldu içeride. 4-10'a attılar, 5'e falan atıyor yani, atarsın.
Aynen aynen aynen.
Yalnız
Ama böyle bir takımı tebrik ediyorum.
kutlamak bir tebrikte Adana Demirspor'a yollayalım.
Fizik gücü olarak da çok üst seviyeye çıkarmış Emre.
Onlar da bu akşam çok güzel maç seyrettik.
Helal ya.
Hakikaten çok zevkli bir maç oldu. Adana Demirspor'da seyretmek çok keyifli.
Adana, Başakşehir, Konya.
Hakikaten Murat Sancak Başkan'ı da kutluyorum. Tamamıyla bir futbol şehriydi. Tekrar o canlandırdı o futbol şehrini.
Canlandırdı vallahi.
Canlandırdı. Oraya bir can getirdi. Adana Demirspor Adana'nın zaten simgesidir. Yani Adana'da çok acayip bir fanatik bir taraftar vardır.
Evet.
Acayip bir, yani çok bağlıdır.
Başkan Murat Sancak, As Başkan.
Bağlıdır. Çok bağlıdır takımına.
As Başkan.
Çok.
Metin Korkmaz.
Acayip bir yani
Çok güçlü.
hasta derecede bir taraftar grubu da vardır. Yani gönülden böyle
Tabii tabii tabii.
Mavi Şimşekler.
başka bir şey. Mavi şimşekler tabii.
44.
Onun için buradan Adana Demirspor taraftarına da buradan selamlar. Ve Murat Sancak'a da tebrik ediyorum. Ayrıca Metin Korkmaz kardeşimi de kutluyorum.
Montella.
Bu transferlerde transfer başarılarından dolayı Metin Korkmaz'ı da kutluyorum. Tebrik ediyorum.
Vallahi Montella'yı da.
Montello zaten Montello ya.
Montello'yu da tebrik ediyorum. Vallahi billahi.
Montello'yu antrenör.
Bir
Kimsenin...
Montello'yu da Apocuğum doğru yönetiyorlar.
Evet. Ama kimse...
Ben bildiğim için yakinen Murat Başkan bildiğim için, arkadaşım olduğu için bildiğim için de Montello'yu da Murat Başkan çok iyi yönetiyorlar.
Vallahi iki evet.
Metin de çok iyi yönetiyor. Tebrik ediyorum ikisini.
İki forvet Emre Akbaba'yla Belhanda'yla
Tecrübeliler, Metin de tecrübeli.
Aynen, büyük cesaret.
iki forvet oynamak benim aklıma gelmezdi.
Çok zekice, çok zekice.
Türkiye'de de kimsenin geleceğini zannetmez. Yani zannetmem.
Çok.
Mümkün değil. Yani orada Ason Molongo, o Rus uzun Cuba onlar dururken Hayatında santrafor oynamamış Emre ile Belhanda'yı göbekte oynatıp ama geri çekerek orta saha gibi yaparak oradan ani çıkışlar.
Aynen öyle. Rus. Zuba. Enteresan. Ama orada bir adam var. Abi Apo orada bir adam var sabun gibi be kardeşim. Onyekuru Allah onu kahretmesin be.
Onyekuru değil mi? Uçuyor ya.
Yerinde duramıyorsun be Onyekuru.
Benim gönderdiğimi aldınız mı?
Yani mesela Fenerbahçe gidiyor Bruma'yı alıyor.
Gönderdiğimi aldınız mı?
Uçuyor.
Adana Demirspor Onyekuru'yu alıyor.
Yeni gönderdiğimi.
Bu bir transfer başarısıdır yani.
Hakikaten ya. Aynı. İşte o
Onun için tebrik ediyorum diyorum arkadaşlar.
orada da hem Murat Sancak hem de Metin
Bir tane kötü futbolcusu yok.
Ver.
Korkmaz'ın bu şeysi.
Bak bir tane kötü transferi yok.
Vizyonu.
Adana Demirspor takımına bak. Bir tane kötü futbolcu göremezsin.
Orta sahada Stamboli diye bir Fransız oyuncu var.
Bu tamamıyla
Şahane.
Çok iyi.
Metin Korkmaz kardeşimin başarısı hocam.
Onun senelerce tecrübeli menajerlikteki
Rakiski var stoper. Penaltıyı yapan Rakiski.
Evet.
başarısı.
Müthiş defans oyuncusu biliyor musun stoper?
Abi nasıl
Bir son dakika
Çok
hata yaptı ya?
vereceğim.
iyi bir takım kurdular.
Nasıl öyle bir hata yaptı ya?
Bir son.
Enteresan ya.
Ama işte adam onu süper sol ayağı var.
Onun da sol ayağı iyi galiba. Frikiyi de o atıyor. He?
Süper sol ayağı var. Topu oyuna nasıl sokuyor Rakiski?
Ne oldu Ertem?
Reşat Can Özbudak kardeşim yazmış.
Çok iyi oyuncular ya.
Benim çok beğendiğim muhabir arkadaşlarımdan birisi. İsmail Kartal Hoca bugün Samsunspor Başkanı ile görüşmüş. Samsunspor'a Süper Lig'de takım çalıştırmak istiyorum Sayın Başkan demiş ve kararını yarın verecekmiş. Samsunspor çok istiyormuş İsmail Kartal'ı.
Aa, ne güzel.
Bu transferin olma ihtimali var diyorlar ama Samsunspor çok istiyormuş. Bayram Hoca ile bugün yollar ayrıldı biliyorsunuz.
Ne güzel, ne güzel.
Benim tavsiyem
Ne güzel.
İsmail Hoca gitsin.
Samsunspor'a mı?
Hayda.
Niye gitsin? Gider. Geçen seneki başarısının üzerine. Bir de Samsun'u Süper Lig'e çıkartırsa ki çıkartabilir.
Hocam Samsun'da kadro iyi, para iyi, taraftar iyi.
İyi bir de ambiyans var. Ya Samsun çok önemli futbol şehridir.
Tabii ki yani evet.
Bak biraz ışığı görsün o seyirci 25 bin
Tabii.
Abi hocam acayip hocam.
oynarsın. 25 bin oynarsın.
Evet.
Tesisleri mez.
Yani çok para harcıyor başkanı biliyor
O çok para harcıyor işte
Başkanı
musun?
bazı.
da tanıyorum. Hayatta bir defa tanıştım.
Ben de hiç tanımıyorum.
Hayır.
Ben de hiç tanımıyorum ama çok para harcıyor ya.
Çok akıllı bir adam, namuslu bir adam.
İkincilikte
İşini de bilen bir adam. İş adamı öyle hokkabaz falan değil.
hocam şu an bir şey söyleyeyim mi sana?
İş adamı, iş adamı. Ha.
Türkiye Ligi'ndeki Süper Lig'deki başkanlardan daha çok para harcamış.
En zengin. <laughs> Evet, evet.
Daha çok para harcamış bir adam diyorlar. Yani sevgili başkan,
Yalnız bir şey söyleyeyim. Sayın Başkan, akıllısınız, uyanıksınız ama futbolda çok fazla istismara açık olabilirsiniz. Futbolu bilmediğiniz için.
sevgili başkan, bir şey söyleyeyim mi size sevgili başkan?
Akıl hocaları bunu alalım, şunu alalım der. İnanırsın.
Yahudi atasözü vardır. Ucuz mal alacak kadar zengin değilim. Çok sıradan adamlardan 10 tane
Vallahi doğru.
Çok güzel konuştun Sinan ya.
alma.
Bir de ben Sayın...
3 tane, 3 tane iyi al, 4 tane iyi al. Sana maç kazandırsın, işi bitirsin. Ver al. Özellikle Ocak transferlerinde tak tak 4 tane adam al. Çık, işi bitir. Ama kalkayım oradan onu alayım, buradan bunu alayım, buradan bunu alayım. Topla 10 tane 14 tane bizim Trabzonspor'un yaptığı gibi 10 tane 10 tane var elinde, aynısını aldın. Sevgili Fenerbahçe Ali Koç Başkan da var elinde, aynısını aldın.
Evet.
Sezon başka. Lemos oynuyordu. Bugün Lemos gidecek. Kulüp arkadaşı. Bilmem ne. Yani bu tip bitti. Aynı adamlardan tekrar aldı. Dikkat edin.
Doğru.
Dikkat edin yani yine eski geçen seneki adamlar ben sana söylüyorum daha faydalı olacaklar. Göreceksiniz zamanla. Bakın seyredin.
Daha mı çok?
Serdar Aziz gelecek, o gelecek. Ha?
Doğum günü kutlu olsun.
Fransa basını daha da sürekli red line veriyormuş. Yani hep kırmızı çizgi.
Ne?
Rennes-Fenerbahçe maçı ile ilgili.
Evet, Perşembe.
Şimdi buradan Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Büyük Fenerbahçe taraftarına.
Ne demek o?
Sakın provokasyona falan gelmeyelim. Bir Fenerbahçe ile böyle uğraşıyorlar. UEFA'sı, gittiğimiz deplasmanlar, gittiğimiz dediğim hepimizin çünkü Fenerbahçe o gün. Tıpkı Trabzonspor gibi. Lütfen sizden rica ediyorum. Büyük Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Yurt dışındaki Fenerbahçe taraftarlarımıza provokatif eylemler olabilir. Amaç başka. Onların hedefleri başka olabilir. Lütfen sadece Fenerbahçe'mize, Fenerbahçe'ye sahip çıkalım.
Evet.
Bizim için yeter.
Aman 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 aman.
Rennes Fenerbahçe maçını yüksek riskli maç ilan etmiş. UEFA durduk yere. Abdülkerim abi bu konuda neler söyleyeceksin?
Zaten bu Dinamo Kiev'le başlayan bu süreç yani hala devam ediyor.
İnanılır gibi değil ya. Başkan hala konuşuyor, Lucescu hala konuşuyor.
Evet. Bravo. Bravo.
Çene iseli olmuşlar, çok affedersiniz yani böyle.
Bravo. Aynen öyle.
Lucescu yani böyle bir şey
Affedersin değil, doğru söylüyorsun.
Cumartesi İstanbulspor Beşiktaş cumartesi.
olamaz ya.
O bıraktı. O bıraktı.
Cumartesi, evet.
Şimdi de başkanları konuşuyor. UEFA'dan diyor Fenerbahçe'ye ağır bir ceza bekliyoruz falan filan diye. Ne olmuşsa yani ne olmuşsa maçta. Dediğin gibi her şey olabilir. Ben kısaca şunu söyleyeyim. Perşembe günü Fenerbahçe buradan bak çok zor bir deplasman ve çok zor bir maç.
Çok aynısını söyledim.
Seyrettim hafta sonu. 5-0 yendiler içeride Ökser diye.
Dinamo Kiev'den daha güçlüler, evet.
Ökser diye bir takımı yendiler. Ren Ökser maçını seyrettim. Çok etkililer. Çok çabuk, çok süratli oyuncuları var. Böyle çok kapalı yani birbirine defansla forvet arasında çok kısa mesafede oynuyorlar.
Doğru.
Kompakt diyorlar şimdi, öyle diyorlar ya, kompakt herif.
Evet.
<laughs> Kompakt oynuyorlar bunlar. Ona kompakt deniyormuş. Takım halinde hücum ediyorlar ve çok çabuk hücuma çıkıyorlar. Fenerbahçe'ye ters gelebilir. Fener tabii ki Jose Hoca herhalde maçları hepsini seyretmiştir, analizlerini yapmıştır. Fenerbahçe buradan eğer öyleymiş, evet.
En iyi oyuncuları Santa Maria sakatlandı ama. Hani böyle şeylere sevinilmez ama yani bir sonraki maç oynasın.
Ben iyi oyuncu, evet. Ben iyi oyuncu olduğunu, yani en iyi oyuncu olduğunu bilmiyorum. Ben Rennes takımını devamlı seyrettim. Bu hafta sonu seyrettim. Fenerbahçe buradan yenilmeden dönerse, bak yenilmeden dönerse, hele galip gelirse bu gruptan lider çıkar.
Aynı fikirdeyim. Evet.
Bakın bu gruptan lider çıkar.
Evet. %100 katılıyorum.
Hatta berabere bile kalsa büyük ihtimalle bence bu gruptan lider çıkar. Böyle de bir şeye ihtiyacımız var. Hem Fenerbahçe'nin hem ülkemizin. Yani böyle bir şeye ihtiyacı var. Artık UEFA kupalarında hiç kötü, hiç değilse bir gruptan çıkıp bir çeyrek final yapıp, anladın mı?
Tabii.
O konferans liginde de Başakşehir'de ilerlesin gitsin. Puan almak lazım yani. Puan almak lazım.
Doğru.
Ne demiş?
Onun için ha bir de Perşembe günü söyleyeyim ben. Maçtan sonra Devrim'le canlı yayın yapacağız. Beyaz Futbol burada.
Çok güzel. YouTube. Evet, Beyaz Futbol YouTube kanalımıza
Oo.
Beyaz Futbol YouTube'da maçtan hemen sonra.
abone olun. Maç bitiminde Rennes-Fenerbahçe maçının sonrasında Devrim Zengi ile Abdülkerim abi, Abdülkerim Durmaz.
Biter bitmez. Maçı burada kanalda seyredeceğiz. Biter bitmez Devrim'le Beyaz Futbol YouTube'da canlı yayına geçeceğiz.
Şahane.
Saat 12'ye doğru falan bitiyor.
Evet.
Tam benim çenemin açıldığı saatler gece 12.
Süper.
Biliyorsun değil mi? Ben vampir gibiyim.
Hocam Fırat Aydınus da penaltı değil demiş.
12'den sonra açılır.
Fırat
Değil canım.
Oo.
Aydınus Beşiktaş Başakşehir maçında ilk yarıda penaltı beklediği pozisyonda devam kararı doğru. Top Duarte'nin destek eline çarpıyor. Penaltı değil. Sevgili hocam biz de aynı fikirdeyiz. Biz eyyam yapmıyoruz. Neyse o. Yarın bir gün Beşiktaş'ın eğer hakkını aramamız gerektiği zaman da o zaman inanırlığımız gider. Biz neyse onu söylüyoruz. Aynı fikirdeyim ben de.
Evet.
Halil Umut Meler'le ilk itiraz yaptık.
Bir saniye Rasim'cim.
Hayda.
Şunu söyleyeceğim. Kulüp başkanı taraftarlara çağrıda bulunmuş. Yani kulüp tarihinde ilk defa Rennes kulüp başkanı Türk taraftarların stada gelme ihtimali çok yüksek.
Bu ne manyaklık ya?
Bizden daha kalabalık olmamaları için kimse kombinelerini falan vermesin.
Normal abi, bizimkiler orada öyle.
Bizim için tarihi bir maç demiş. Yani her yerde kırmızı bir
Ya olayı resmen bir intikama.
Ama şimdi
kırmızı çizgi diyorlar.
Ben Fenerbahçeli kardeşlerimin yanındayım.
git oraya Rasim önlerine onların, koru onları.
Fenerbahçe'ye bir operasyon yapılıyor. Bu ne ya?
Beyler bu işin
Bir şey söyleyeyim mi?
Uluslararası operasyon mu ya?
Fenerbahçe ile falan alakası yok.
Sende de milliyetçilik var ya.
UEFA ya.
Tabii canım, olmaz öyle şey
Beyler
Oo.
ya.
yüksek riski UEFA ilan ederken orada 5 tane hayatında güvenlik makalesi yazmamış adam bu yüksek riski ilan etmez.
Ya git Allah'ını seversen Fenerbahçe operasyon.
Mutlaka Fransa İç istihbaratından, şuradan
Yazın bunu.
Orada
Interpol'den falan sinyaller gelmiştir.
bizim Türk taraftarlarımız biraz fanatik arkadaşlarımız var.
Bakın bu terör örgütü olabilir, başka bir şey olabilir. Ukrayna-Rusya savaşının Fenerbahçe seyircisinin yaptığının intikam, her türlü provokasyona açık. <laughs> Allah
Hocam
Ya
yardımcısı olsun.
bu çirkin UEFA var ya,
hocam nerelere gidiyorsun?
Orada
Fenerbahçe'yi her şeyi bulaştırmaya çalışabilir.
Hocam bunun
Ya çirkin deme, hemen de çirkin
Ben onun için
istihbaratı yok.
deme.
Fenerbahçe taraftarına diyorum ki sakın.
Ne kolay iş be. Hemen UEFA çirkin. Yok.
Tabii hocam UEFA.
Çirkin çirkin hocam.
Gerçek gerçek.
Hayır efendim.
Hocam adamlar, hocam yazın bir
Hocam ön yargılılar.
Fenerbahçe
başladı.
hocam
operasyona destek olma
Ya
Hocam UEFA
Ahmet Çakar.
bayılıyorsunuz değil mi böyle haçlı zihniyeti işleriyle?
ne açtı zihniyeti ya?
Bu milletin insanı
Bak hocam ya.
Aa, yuh.
Kardeşim bu ülkede insanlar
Ya Ertem'e nasıl haçlı
Ya hocam
kuzeyimizde, ya bir dakika
zihniyeti dedi?
Fenerbahçe taraftarını
müsaade et.
Haçlı zihniyeti dedi ya.
kutluyorum. Yurtta sulh, cihanda sulh
burada ne biliyor
Müsaade et.
diye
musun?
Müsaade et.
dünyaya mesaj verdi ya Gazi
Yurtta
Arkadaşlar.
Mustafa Kemal Atatürk
sulh, cihanda sulh.
Beyler bunlar hepsi popülist
Hocam
koreografisiyle şahane bir...
davranışlar.
buradan bir
Bugün binlerce, on binlerce insanın öldüğü Ukrayna-Rusya savaşında Fener seyircisi Vladimir Putin demesi büyük bir hatadır.
Kim dedi ya? Şimdi de asker.
Tabii ki o doğru değil.
İlk maç, ilk
O
Ya
yine
doğru değil.
şu doğru değil.
hocam ya 1500-2000 kişi.
hocam hadi abi hadi.
Buradan Fenerbahçe yurt
Orada bağıranların çoğu kim olduğunu bilmiyordu.
Hocam 50 bin kişi bağırmış.
Ben maçı anlattım o gün ya. 1500-2000 kişi vardı.
dışında yaşayan arkadaşlarımıza Rasim'cim, Ertem'cim, yurt dışında yaşayan arkadaşlarımıza şunu söyleyelim.
40 bin kişi susturmaya çalıştı ya.
Sevgili arkadaşlar, 3 kişi 3 kişi falan dolaşmayın.
Hayır.
Formalarla falan.
Evet.
Ben size söylüyorum.
Doğru vallahi.
Kalabalık gruplar halinde lütfen gezin. Dikkat edin, provokasyonlara falan gelmeyin.
Aynen öyle.
Böyle dar sokaklarda, ara sokaklarda falan filan bulunmayın. Saldırıya uğrayabilirsiniz. Her türlü dikkat edin. Meydanlarda toplanın, topluca hareket edin. Provokasyona gelmeyin. Saldırılar size olabilir.
Sinan abicim %100.
Her şey olabilir. Sakın ha, sakın ha saldırılara falan da aynı şekilde cevap vermeye kalkmayın. Sakin olun. Sakin olun.
Fransa Ligi'nin ve Şampiyonlar Ligi'nin hani böyle en sosyetik tribünü denilen, ben geçen hafta Paris Saint-Germain
He.
Maçını anlat.
Juventus maçını anlattığımda inanamadım. O Yanıcı böyle şeyler, böyle yanıcı şeyler var ya, meşalelerle yaktılar tribünü ve aşağıda Juventus taraftarı olsa onları atacaklar. Şimdi Fransa tribünleri, Beşiktaş maçını hatırlayın, Lyon maçını.
Evet. Aynen.
Bak Paris Saint-Germain şu anda Fransa'da, Marsilya'da, Nice'te yaşanan son geçen seneden bu ara yaşanan olayları unutmayın.
Bravo. Bir holiganizm salgını var.
Sinan abi çok doğru söylüyor ve tekrar söylüyorum. Ahmet Hocam istediği kadar Haçlı zihniyeti falan desin, ben Haçlı demiyorum.
O da Ahmet Çakar'ın söylediği aşçı zihniyeti.
UEFA ve Fransa beraberdir. Fenerbahçe güçlü bir figür olduğu için Fenerbahçe üzerine hedefler odaklanabilir.
O şunu söyleyen dış güçler demeyelim diyor. Batı'yla yol.
Lütfen dikkat. Bu kadar net.
Bir de şey diyor, Fenerbahçe seyircisi diyor, böyle bağırdı diyor.
Beyler Haçlı Seferi falan bırakın bu işleri.
Hocam Haçlı Seferi demiyorum.
Sen yaptın sen.
Fenerbahçe'yi burada hepimiz birden uyarmamız lazım.
Hocam batıcı olmuş.
Hakeme kim? Hocam hakem kim acaba olacak?
Batıcı değil, batıcı.
Batıcı.
Düşünüyor musunuz?
Batıcı.
Bak şu maçın hakemine dikkat edin, bak
Var batıcı.
Batıyor.
göreceksiniz. Abdülkerim abi o gün bu bölümü alıp bak koyarsınız Perşembe günü.
Tabii ya.
Şimdi Perşembe günkü bir misli misli girelim bakalım.
Fenerbahçe'yi o maçta o hakemin doğrama ihtimali kuvvetli kardeşim. Bak söylüyorum.
Bir görelim.
Hakemin bu maçta belli koku geliyor. Burada hocamın dediği gibi İçişleri Bakanlığı falan bu işlere karışmaz.
Bence de geliyor.
Nasıl karışmaz?
UEFA'nın işleridir bunlar. Tamamen UEFA'nın işleridir.
Her şey hakikaten hayatınız UEFA'da bilirsiniz. Beyler bir maçı high riziko, yüksek riziko ilan etmek UEFA <laughs> araştırmada yapmadan yapmaz.
Hocam.
Evet.
Yapmayın bunları. Zaten ya puan durumu yok öyle bir şey.
Hocam hep Fenerbahçe'ye mi denk geliyor ya? Bu UEFA'nın high bilmem nesi, red line'ı hep Fenerbahçe'ye mi denk geliyor?
Ya Ahmet Hoca yabancı hayranlığı var. Ahmet Hoca da yabancı.
Hep mi Fener'e mi denk geliyor yani?
Hocam Batı
Her şeyde Fenerbahçe'ye mi denk
Batı
hayranı.
geliyor?
hayranı.
Batı hayranı.
Her şeyde Fenerbahçe.
Evet.
Evet abi gelelim buraya.
Evet. İstanbul Erkek Lisesi okumuş ya.
Gelelim buraya hocam.
Almancı.
He, Almancı, Batı hayranı Ahmet Çakar.
Trabzonspor Kızılyıldız.
Ya hocam işte bak ben hep söylüyorum.
Gireyim mi?
Bak bir şey söyleyeceğim.
Oo.
Yine yanlış anlayacaksınız.
No.
Elin Pavel Nedved'i şike yapmış, ispatlanmış, Juventus küme düşürülmüş. Nedved İstanbul'da Haliç Kongre Merkezi'nde elini kolunu sallaya sallaya geliyor.
İtibar görüyor.
Bizim federasyon başkanımız biraz böyle federasyonumuz daha doğrusu.
Müsaade eder misin? Fransa öyle yazdılar.
Federasyonumuz biraz düşünceli olsaydı, Aziz Başkanı Aziz Yıldırım'ı getirip oturtsaydı orada dünyaya en büyük mesajı verirlerdi ya.
Fransa iç istihbaratına. Tehdit. Kardeşim. Peki Perşembe akşamı beni ararsınız.
Nedved elini kolunu sallaya sallaya gidiyorsa.
Birkaç gündür Fransa iç istihbaratına tehdit telefonları, yani ihbar telefonları geliyor.
Nereden anladı biliyorsun sen?
Ya ben her tarafta, benim her tarafta kolum var kardeşim.
Oo, istihbarat ya.
<laughs> Bu ne
Benim her tarafta
İstihbarat.
arkadaş Fransız.
kuşlarım var.
Pirli Ali'den almıştı.
Mesela en önemli arkadaşımı söyleyeyim.
Fransız İç İstihbarat Başkanı.
Türkiye'de güvenlik Ahmet Turan'a çok selam söylüyorum. O almıştır mesajı.
Oo.
Buyurun.
Peki.
Hocam Ertem'in Pavel Nedved örneği babalar gibi doğru.
Kimlerle program yapıyoruz? Ajanlarla, ajanlarla,
Hoca çok tehlikeli adam.
Belgeli şikeci.
istihbaratlarla.
Ertemciğim gelelim buraya hadi, hadi
Arkadaş ya.
Hadi.
Evet
Ertem hadi.
Gireyim mi?
Rasim, Trabzonspor Kızıl Yıldız.
Trabzon yener.
Sinan abi Trabzonspor Kızıl Yıldız.
Trabzon kazanır.
Ahmet Hocam Trabzonspor Kızıl Yıldız.
Kızıl zayıf.
Kazanır ama zor kazanır. Kazanır. Trabzon kazanır.
Ayda.
Abdülkerim abi.
Bu sefer yenecek.
Tüm maçlar Perşembe mi Ertem?
Bu sefer yenecek.
Perşembe. Ben de Trabzonspor Kızıl Yıldız maçta Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Bu sefer yenecek Trabzon. Bu sefer yenecek.
Rennes Fenerbahçe Abdülkerim abi.
Manyak bir maç.
Berabere bitecek.
Beraber ediyor.
Evet.
Ren yenecek.
Ben de Ren yenecek diyorum ama Fenerbahçe'ye hakem operasyon çekecek ve Rennes Fenerbahçe'yi mağlup edecek diyorum.
Ren yenecek diyorsunuz.
Fenerli kardeşlerim beni iyi dinlesin, boşuna söylemiyorum, göreceğiz.
Sinan abi, Rennes Fenerbahçe.
Maalesef.
Fenerbahçe kazanacak.
Ben berabere bitecek diyorum.
Hayda.
Bir puan da iyidir bizim için.
Tabii ki yenilmeden döndük mü çok güzel.
Konferans Ligi Cluj Sivasspor Sinan abi.
Cluj kazanır.
Rasim.
Maalesef. Cluj.
Abdülkerim abi.
Sivas kazanacak.
Hadi canım sen de.
Ahmet abi.
Romanya'da.
Berabere bitecek.
İhtiyacımız var ya, artık Sivas bir şey yapsın ya.
Cluj Sivasspor. Ben de Sivasspor berabere bitecek diye düşünüyorum.
Oo, bomba maç.
Cluj Sivasspor berabere.
İstanbul'da bomba maç.
Ahmet hocam Başakşehir Fiorentina.
Fiorentina geldi, Fatih Terim şey yaparlar.
Tipik beraberlik maçı biliyor musun?
Beraberlik diyorsunuz.
Tipik böyle 1-1, 0-0 falan gibi. Öyle tabii bu işin bileni yok ki kardeşim. Bakmışım 3-0 bitmiş maç. Bilemezsin yani veya da 0.
Abdülkerim abi.
Başakşehir tek farkla kazanacak. 1-0 falan böyle.
Oo.
Zor bir maç olacak.
Onun için baktın değil mi? Maçı seyrettin sanki.
Evet.
Kuvvetli maç olacak ya.
Evet, maçı seyrettim gözümde. Böyle 1-0 falan kazanacak
İnşallah.
Ama Ertem, buyur.
Başakşehir. Öyle diyor.
Rasim.
Ertem, Başakşehir Fiorentina maçını senin anlatmanı çok istiyorum.
Yok yok.
Biliyorum bu hafta başka şey yani, biliyorum başka programlarım var ama çok güzel olur.
Ben bu hafta maçı anlatmayacağım. Yok.
Çok iyi anlatırdı biliyor musun ya. Başakşehir Fiorentina maçı çok keyifli geçecek.
Abi Başakşehir'den önce Rennes maçını anlatsaydı keşke. Rennes Fenerbahçe maçını.
Çok keyifli geçecek bir aynen katılıyorum.
Rennes maçını anlatsaydın çok güzel
1-0. 1-0 Başakşehir
Canım abim.
olurdu, değil mi?
alacak.
He? Al UEFA.
Evet ama
Bu gol de size UEFA. He?
oo.
Bravo Altay.
Ya
Öpüyorum seni Altay falan değil mi?
Her yerinden hem de.
Bak.
Sinan abicim.
çok iyi, çok iyi.
Başakşehir Fiorentina.
Başakşehir kazanır.
Ben de Başakşehir kazanır diyorum.
Başakşehir.
Gelelim Süper Lig'e hemen. Süper Lig. Abdülkerim abi Galatasaray Konyaspor.
Ay.
Ah.
Vallahi golü
Hadi bakalım siz de YouTube'da aşağıya yazın bakalım. Ne yazacaksınız?
Konyaspor
Konya lider.
Eyvah!
ilk golünü ya da ilk gollerini yiyecek. Galatasaray kazanacak diyorum. Bu çünkü bu havayla
Icardi'nin açılış maçı. Icardi'nin açılış maçı.
İstanbul, hepsini söyleyeyim mi çabuk çabuk?
Yo yo tek tek gidiyoruz.
Ha tek. Galatasaray bu havayla, havayı bozmamak için seyircisiyle, atmosferiyle Konyaspor'a ilk gollerini atacak ve Galatasaray kazanacak gibi geliyor.
Rasim.
Icardi'nin açılış maçı. Ben de maçta olacağım.
Başta mı hocam?
En az 3.
3. Sinan abicim. Galatasaray Konyaspor.
Sıkıntılı.
Hayda.
Sıkıntılı abi. Konyaspor takımı çok şey yapıyor.
Ya sen de sıkıntıların var mı?
Çok zor maç yani.
Kabız mı oluyor?
Yani Galatasaray kazanır ama çok zor kazanır.
Her şeye ayda diyorsun ya.
Yani kazanamaz belki de bilmiyorum ama çok zor bir maç.
O zaman 1-0'da
1-0 çifte şans
Aynı
çifte şansı 1-0
diyor.
çifte şans diyorum ben.
ya Galatasaray kazanır ya berabere biter diyor.
Çifte şans diyorum.
Evet.
Peki Sinan abi 1-0 çifte şans dedi.
Konya yenilmez.
Konya, dur, dur tek tek gidiyoruz hocam.
1-0.
Konya yenilmez.
Ya bozguncu.
Şimdi İstanbulspor Beşiktaş.
Konya yenilmez. Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır. Abdülkerim abi.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır.
Rasim.
Beşiktaş.
Sinan abi Beşiktaş kazanır dedi.
Beşiktaş kazanır.
Bence de Beşiktaş kazanır. Sinan abi sen de Trabzonspor Gaziantep Futbol Kulübü.
Football Club.
Trabzonspor kazanır.
Rasim.
Trabzon alır.
Abdülkerim abi.
Vallahi ben bu Kızılyıldız maçını kazanıp sonra Antep maçı tehlikeli. 1-0 çifte şans. Antep puan, Antep deplasmanda çok tehlikeli.
Ahmet Hocam.
Antep yenilmez.
Ben karşılıklı gol var diyorum.
Ben de öyle dedim.
Fenerbahçe Alanyaspor Ahmet Hocam.
Uğurcan Çakır'ın yalnız şey olmalı, dikkatli olması lazım.
Fenerbahçe Alanyaspor.
Burada sürpriz olacak. Alanya kaybetmeyecek. Fener yorgun gelecek Ren'den.
Oo.
Tamam mı?
Ve hezimetle gelecek.
Doğru mu söylüyorum?
Evet.
Alanya kaybetmeyecek.
Sinan abi Fenerbahçe.
Alanya eski gücünde değil ya. Alanya yani bilmiyorum da ama yani yine de Fenerbahçe kazanacak diyor.
Yine de iyi takım ama Sinan abi.
Rasim.
Alanya kazanacaktır diyorum.
Abdülkerim abi.
Vallahi yorgun morgun anlamam ben. Yorgun gelsin. Fenerbahçe'de 35 tane futbolcu var.
Yenin kardeşim.
Anladın mı? Yani her türlü yeneceksin. Şampiyonluğa oynuyorsan artık Saraçoğlu'nda puan kaybı yapmayacaksın.
Cumartesi 23.30'da görüşürüz.
Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe Alanyaspor'u ben Fenerbahçe'nin kazanacağını efendim.
Bir selam söyleyeyim ya.
Saygı.
Abdülkerim abi sana bugün selam yok. Sana bugün selam yok. Doğum günü kutlu olsun.
Ne?
Doğum günü kutlu olsun.
Aa!
Hocam baksana soluna hocam.
Gel Sinan ya. Gel, sensiz olmaz. Gel ya. Gel. Sen de gel. Sen de gel. Hocam sen de gel.
Abdülkerim.
Gel Abdülkerim.
<laughs> Abdülkerim.
Gel.
Kerim.
Gel hocam. Gel Sinan.
Kerim. Kerim.
Tamam hocam yeter ama ya.
Hocam daha
Hadi ben öpüyorum. Üflüyorum.
Haydi baba.
Hadi alkış.
Dur. Hadi. Dur bir dakika.
Alkışlayın beni ya.
Hani?
Abdülkerim abi iyi ki doğdun. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Abdülkerim abi. İyi ki doğdun Abdülkerim abi. Kaç oldun Abdülkerim abi? 22.
He? Ah.
Evet sevgili seyirciler.
Bitti.
Biz program bitti zannettik.
62. Bitti.
Sizi çok seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Abdülkerim abiye Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin. Burada beraber kapatalım.
Hep beraber.
Abdülkerim abiyle beraber kapatalım. Büyük Fenerbahçe'nin efsane ismi, bizim yaşayan efsanemiz.
Ben Allah ömür verirse önümüzdeki doğum günlerimi de beyaz futbol, derin futbol izleyicileriyle kutlamak istiyorum.
İnşallah, inşallah Abdülkerim abi seni çok seviyoruz.
Sağ ol.
Ve bütün Fenerbahçeliler adına ve bütün Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, bütün Türkiye adına sana sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz.
Türkiye bizim. Herkesi seviyoruz.
Kendinize çok iyi bakınız. Ben kime alkışlıyorum ya? Anlamadım ki.
Beni.
Görüşmek üzere. Sağ olun, hoşça kalınız. <laughs>